Yatırım ve korunma üzerine yapacağımız bu sohbete hoş geldiniz. Önümüzde servet biriktirme ve daha da önemlisi onu koruma üzerine binlerce yıllık tecrübeyi damıtan bir kaynak var. Bugünkü görevimiz bu kadim metinden sizin için 3 tane somut, zamansız ilkeyi çekip çıkarmak.
Kesinlikle. Ve bunlar sadece böyle teorik kurallar değil, çok basit, akılda kalıcı hikayeler ve metaforlar üzerinden anlatılıyor. Bizim amacımız da bu hikayelerin şifrelerini çözmek ve peki bu benim için bugün ne anlama geliyor sorusuna yani net cevaplar bulmak.
Harika bir başlangıç noktası. O zaman ilk ve belki de en çarpıcı fikirle başlayalım. Metin diyor ki, servet cüzdanınızdaki altın miktarında değil, cüzdanınıza sürekli akan gelirde. Hatta bunu çok kışkırtıcı bir şekilde altın köleler yaratmak olarak tanımlıyor.
Evet, kulağa biraz sert geliyor ama altındaki mantık çok güçlü.
Gelin bu köleler meselesini biraz açalım.
Bu altın köleler metaforu aslında bugün finans dünyasında sürekli duyduğumuz bir kavramın, yani bileşik getirinin daha şiirsel bir anlatımı. Fikir şu, kenara koyduğunuz her bir kuruş sizin için çalışacak bir işçi gibidir. Ama asıl sihir o işçinin kazandığı paranın da yeni bir işçiye dönüşmesiyle başlıyor.
Yani bir ordu kurmak gibi.
Tam olarak o. Metnin dediği gibi bu kölelerin ürünleri ve onların da ürünleri sizin için çalışıyor. Birikimlerinizle adeta bir ordu kuruyorsunuz ve bu ordunun her bir neferi sizin için yeni neferler kazanıp orduyu büyütüyor.
Bu ordu kurma fikri harika. Ama bir yandan da kulağa çok yavaş bir süreç gibi geliyor. Yani bir ordu kurmak yıllar sürer. Günümüzün o hızlı dünyasında hemen zengin ol vaatleri havada uçuşurken bu kadar sabırlı olmak ne kadar gerçekçi?
İşte metindeki o meşhur çiftçi hikayesi bu sabrın ödülünü o kadar net gösteriyor ki.
Evet, o hikaye çok etkileyici.
Kesinlikle. Hikaye çok basit. Bir çiftçi oğlu doğduğunda 10 adet gümüşü bir borç verene emanet ediyor. Ve her 4 yılda bir, dörtte biri kadar faiz alması üzerine anlaşıyorlar. Ama çiftçinin yaptığı dahiyane bir hamle var.
Neydi o?
Borç verene diyor ki, kazandığın faizi bana verme, onu da ana paraya ekle ve o da kendi faizini kazansın. Yani bugünkü adıyla paranın bileşik faizle büyümesini istiyor.
İşte kilit nokta burası. Sadece ana parayı değil, faizi de tekrar yatırıma dahil etmek. Peki sonra ne oluyor? Çiftçi 20 yıl boyunca bu parayı unutuyor adeta.
Aynen öyle. Oğlu 20 yaşına geldiğinde gidip hesabına bakıyor ve o 10 gümüşün 31 gümüşe çıktığını görüyor. 20 yılda parasını 3'e katlamış.
Fena bir getiri değil.
Değil. Ama hikayenin asıl vuran kısmı bu değil.
Oğlu paraya ihtiyaç duymadığı için yatırımın devam etmesine izin veriyorlar.
Ve sonra bir 30 yıl daha geçiyor.
İşte sihir tam da burada başlıyor. Oğlu 50 yaşına geldiğinde, yani ilk yatırımdan tam 50 yıl sonra, o başlangıçtaki 10 gümüş tam 167 gümüş oluyor.
İnanılmaz.
İlk 20 yılda sadece 21 gümüş artarken, sonraki 30 yılda 136 gümüşlük bir sıçrama yaşanıyor. Bu, bileşik getirinin kartopu etkisidir. Başta yavaş yuvarlanır ama zamanla büyüdükçe o kadar hızlanır ki sonunda bir çığa dönüşür.
Bu inanılmaz bir fark. Yani sabrın matematiksel kanıtı gibi. Bu aslında günümüzdeki bireysel emeklilik sistemi, yani BES gibi uzun vadeli yatırım araçlarının arkasındaki temel mantıkla aynı değil mi?
Birebir aynı. Sistemin bütün gücü sizin o paraya dokunmamanız ve sistemin kendi kendini beslemesine izin vermenizden geliyor.
Ama psikolojik olarak en zoru da bu sanırım. O birikimi orada atıl duruyor gibi görmek.
Çok doğru bir nokta. Metin de aslında buna değiniyor. Hani anlatıcının ilk başarılı yatırımı var. Aggar adında bir kalkan imalatçısına borç verip ondan düzenli kira alması.
Evet.
Buradaki anahtar kelime istikrar. Sürekli, tahmin edilebilir ve kendini besleyen bir gelir akışı yaratmak. Servet, bir kerelik büyük bir vurgunda değil, sabırla kurulan ve tıkır tıkır işleyen o sistemin kendisindedir. Fakat işte tam da bu noktada, o sistemi kurmaya başladığınızda yeni ve çok daha büyük bir sorun ortaya çıkıyor.
O da ne?
Korku. O küçük altın köleler ordusunu kurduğunuz anda onları kaybetme korkusu başlıyor. Metin bunu çok güzel ifade ediyor. Şanssızlık parlatılı izleri çok sever. Yani cüzdanınız biraz dolmaya başladığı an tehlikeler de etrafınızda dönmeye başlıyor.
Bu o kadar doğru ki. Birikiminiz olmadığını kimse bilmezken kapınızı çalan olmaz. Ama ne zamanki kenarda 3-5 kuruşunuz olduğu duyulur, birden herkesin aklına parlak bir fikir gelir. Metnin bir sonraki adımı da bu serveti korumak sanırım.
Kesinlikle. Ve bu belki de ilk adımdan bile daha önemli. Metnin dördüncü yöntemi tamamen buna odaklanıyor. Ve yatırımın altın kuralını binlerce yıl öncesinden söylüyor. Öncelik sermayenin korunmasıdır.
Bu Warren Buffett'ın o meşhur sözü gibi. Birinci kural, asla para kaybetme. İkinci kural,
Birinci kuralı asla unutma. Aynen onun antik çağdaki versiyonu. Daha yüksek bir getiri vaadi için ana paranızı, yani ordunuzun ilk askerlerini riske atmanın aptallık olduğunu söylüyor. Çünkü o riski almanın cezası her şeyi kaybetmek olabilir.
ve kaynağın işaret ettiği en yaygın tuzaklardan biri de çok tanıdık. Arkadaşlar ve akrabalar. O meşhur dayımın oğlunun bir projesi var, kesin tutacak diye başlayan, reddetmesi neredeyse imkansız teklifler. Metin bu konuda çok net bir uyarıda bulunuyor.
En kısa zamanda servet sahibi olabilmek için duygularının seni yanıltmasına izin verme.
Bu yatırım psikolojisinin temel taşı. Finansal kararların en büyük düşmanı duygulardır. Açgözlülük ve korku. Özellikle yakın çevrenizden gelen tekliflerde mantığınızı bir kenara bırakıp duygularınızla, yani o kişiye olan sevginizle hareket etme eğiliminde olursunuz.
Onu kırmamak için.
Tabii ki. Metin, borç verirken bile çok rasyonel bir tavsiye veriyor. Karşı tarafın geri ödeme kapasitesini ve itibarını dikkatle inceleyin. Aksi takdirde niyetiniz borç vermek olsa bile sonuç zorlukla kazandığınız serveti hediye etmek olur.
Bu gerçekten zor bir denge. İnsanlara güvenirken aynı zamanda paranın güvenliğini de düşünmek. Bu noktada insan kendi yargılarına ne kadar güvenebilir ki? Özellikle bilmediği bir alansa. Sanırım bu da bizi metindeki en trajik, en can yakıcı hikayeye getiriyor. Anlatıcının tuğlacı Azmur ile olan tecrübesi.
Evet, bu hikaye adeta bir ders niteliğinde. Anlatıcı bir yıllık birikiminin tamamını Azmur adında bir tuğlacıya veriyor. Plan kağıt üzerinde muhteşem görünüyor. Azmur, deniz aşırı bir seyahate çıkacak, Fenikelilerden değerli mücevherler alacak.
Döndüklerinde de satıp kârı paylaşacaklar. Hızlı, kolay ve büyük bir kazanç vaadi.
Tam da o duyguların mantığı yendiği an, büyük bir heyecan, hızlı zengin olma hayali.
Ama sonuç tam bir fiyasko oluyor, değil mi?
Tam bir felaket. Azmur iyi niyetli olabilir ama tuğla işinden anlayan bir zanaatkar. Mücevherden zerre kadar anlamıyor. Fenikeliler onun bu acemiliğini anında fark ediyorlar ve ona değerli mücevherler yerine bir avuç parlak, değersiz cam parçası satıyorlar.
Yani bütün birikim
Bütün birikimi okyanusu aşıp gelen bir torba cam parçasına dönüş bir anda her şeyini kaybediyor.
İnsanın içi acıyor dinlerken.
Ama ders o kadar net ki anlatıcı sonrasında durumu değerlendirirken o meşhur cümleyi kuruyor. Mücevher almak için servetimi bir tuğlacıya teslim etmiş olmamın ne kadar aptalca bir şey olduğunu şimdi anlıyorum.
Bu metafor o kadar güçlü ki, bir tuğlacı tuğladan anlar, mücevherden değil. Ve bu metafor bugün belki de o zamankinden çok daha geçerli. Kesinlikle. Günümüzdeki finans fenomenleri sorununa ne kadar benziyor. Kripto para tavsiyesi veren bir fitness hocası, arsa yatırımı tüyosu paylaşan bir yemek bloggerı. Bunların hepsi aslında bugünün iyi niyetli ama bilgisiz, mücevher işine giren tuğlacıları değil mi?
Tam olarak bu. Kendi alanlarında çok başarılı olabilirler ama bu onları finans uzmanı yapmıyor. Metnin önerisi de bu yüzden çok basit ve net. Aklınıza çok fazla güvenerek servetinizi olası yatırımların tuzaklarına emanet etmeyin. Paranızın kâr etmesini istiyorsanız diyor, bu konuda deneyim sahibi olanlara danışın.
Yani metin diyor ki, kendi cehaletini kabul et, her şeyi bilemezsin. Bir konuda yatırım yapacaksan o konunun ehlini bul.
Evet, onların bilgeliğinden faydalan.
Aslında bu üç ilke birbirine ne kadar bağlı, bir zincir gibi.
Önce paranızı bir köle gibi çalıştırıyorsunuz. Yani bileşik getiriyi kullanıyorsunuz. Bu birikim büyümeye başlayınca onu kaybetme korkusu ortaya çıkıyor ve ana parayı koruma içgüdüsü devreye giriyor. Bu korku da sizi en kritik soruya getiriyor. Kime güveneceğim? İşte o noktada da tuğlacı mı kuyumcu mu ayrımını yapmanız gerekiyor.
Muhteşem bir özet. Biri olmadan diğeri eksik kalıyor. Hatta metin uzman tavsiyesi konusunda bir adım daha ileri gidiyor. Bu tür gerçek uzman tavsiyesinin genellikle karşılıksız verildiğini söylüyor.
Bu ilginç. Neden?
Çünkü gerçek uzmanlar başkalarının kendileri gibi can yakıcı hatalar yapmasını istemez. Ve ekliyor, uzmanların bilgeliği bedelsizdir ama sizi koruyacağı kayıp düşünüldüğünde yatırım yapmak istediğiniz miktarın toplamı kadar değerlidir. Yani bir uzmanın size bu işe girme paranı batırırsın demesi, size o paranın tamamını hediye etmesiyle eşdeğer bir değer sunar.
Bu çok güçlü bir bakış açısı. Tavsiyenin değeri kazandırdığı değil, kaybettirmediği parayla ölçülür. O zaman bu kadim metinden çıkardığımız dersleri sizin için son bir kez toparlayalım.
Lütfen.
Birincisi, her bir kuruşunuzu sizin için yeni gelirler üretecek birer çalışan, metnin deyimiyle bir altın köle gibi görün. Sabırlı olun ve bileşik getirinin çalışmasına izin verin.
Ne olursa olsun, ne kadar cazip bir teklif gelirse gelsin, önceliğiniz daima ana paranızı korumak olmalı. Unutmayın, şanssızlık parlayan cüzdanları sever. Sermayenin güvenliği, yüksek kar vaatlerinden her zaman daha önemlidir.
Ve üçüncüsü, belki de en kritik olanı, tavsiye alırken dikkatli olun. Bir mücevher işi için asla bir tuğlacıya danışmayın, yatırım yapmayı düşündüğünüz alan neyse, o alanın gerçek uzmanlarını, yani kuyumcularını bulun.
Bu son nokta, metnin bize bıraktığı en büyük miras ve aynı zamanda en büyük meydan okuma. Metin bize parayla ilgili tecrübeli insanlara, yani kuyumculara danışmamızı söylüyor. Bu da bizi kapanışta düşünmeniz için önemli bir soruyla baş başa bırakıyor. Günümüzün bilgi bombardımanında, sosyal medyada, etrafımızda kendini uzman ilan eden sayısız kişi arasından gerçek bir kuyumcuyla iyi niyetli ama tehlikeli bir tuğlacıyı siz nasıl ayırt edebilirsiniz?